Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Emma ba'd. İnşallah Arapça dersleri serimizin birinci dersini şimdi e, bugün yapacağız. Bu ders serimizde Emsile kitabından başlayacağız. Tabi Arapçayı öğrenmek e, herkesin bir merakı. Herkes öğrenmek istiyor. Çünkü bu Kur'an dili, hadis-i şeriflerin dili, ulûm-u diniyenin dili, dili. Burada Arapçayı öğrenmek hususunda muhtelif yöntemler var. Her yöntemi takip eden kendi yönteminin daha doğru olduğunu söylüyor. Ee, vaka önemli olan hedefe ulaşmak. O hedefe gideceğiniz bir yere otobüsle de gidersiniz, trenle de gidersiniz, uçakla da gidersiniz. Hepsinin avantajlı ve avantajlı olmayan tarafları olabilir. Ama şu bir gerçek, bu işlerle meşgul olunduğunda, Arapçayla meşgul olunduğunda, bu meşguliyetin karşılığında Cenab-ı Hak e, bu ilmi öğrenmeyi nasip ediyor. Ki bizim takip ettiğimiz kitap da yıllardır e, kendisi sayesinde Arapçanın öğrenildiği bir kitap. Emsile kitabı. Hatta eskiler demişler ki onunla başlayalım biz de. Men kâle nasara yazalım. Men kâle nasara nasarahullah. Kim kim nasara derse Allah Teala ona yardım eder. Nasara yardım etti demektir. Emsile kitabı nasara fiiliyle başlar. Dolayısıyla demişler ki kim nasara derse, yani yardım etti derse, kim emsileye başlarsa, Arapçayı öğrenmeye başlarsa Allah Teala da ona yardım eder demişler. Bu yardım iki türlü olur. Birincisi, bu işe başlayan, bu işle uğraşan kimseye Cenab-ı Hak yollarını açar ve öğrenmesini nasip eyler. İkincisi de e, ilimle uğraşan bir kimse daima Cenab-ı Hakk'ın lütfuna mazhar olur. Dünyada, ahirette Cenab-ı Hakk'ın lütfuna mazhar olur anlamında olabilir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, melekler ilim talebesine yaptıklarına razı olduklarından dolayı, ilim talebesinin yaptığından hoşnut olmalarından dolayı kanatlarını geler, gererler diye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde buyuruyorlar. Evet. Men kâle nasara nasarahullah dedik. Emsile, kitabımızın ismi Emsile. Arapça gramerinde İki ana başlık var. Bunlardan birisi sarf, diğeri de nahiv. Ee, hasreten Osmanlı medreselerinde sarf ve nahivde belli başlı kitaplar okutulmuş. Sarf ilminde emsile, bina, maksut, özellikle bu üçü. Bunun dışında yine izzi ve merah kitapları. Nahivde de Avamil, İzhar, Kafiye, Molla Cami gibi kitaplar okutulmuş. Ee, sarf kelime bilgisi, kelimenin yapısını, türeyişini inceleyen bir ilim. Nahiv ise cümle bilgisi, kelimenin bir cümle içerisinde kazandığı durumları inceleyen bir ilim. Ee, bu kitabın ismi Emsile, El-Emsiletu. Yazalım. El-Emsiletu. Emsile demek misaller demek. Misalin çoğulu. Misal, emsile. Misal bugün örnek deniyor. Bu kitapta e, isim ve fiil kalıplarından muhtelif kalıplar getirilerek kalıplar ezberletiliyor ve daha sonra karşımıza çıkacak olan kelimeler, kelimelerin yapısını ezberlediğimiz bu kalıplar sayesinde bilmemiz sağlanıyor. Yani biz her kalıba dair bir fiil ezberliyoruz. Ondan sonra okuduğumuz metinlerde geçen e, fiilleri de bu kalıplara göre değerlendiriyoruz. Şimdi biz e, hemen bu kalıplara başlayalım. Bunlardan birincisi misalimizde de olduğu gibi, bu aktardığımız sözde de olduğu gibi nasara. Nasara Türkçesi yardım etti. Yardım etti. Osmanlıca kitaplarda şöyle kayıtlar yer alır. Fiili mazi. Bunun ismi fiili mazi. Bunu da ezbere bilmemiz gerekiyor. Fiili mazi. Yani geçmiş zaman. Anlamı yardım etti. Evet, hemen şunu kara içine alalım. Demek ki ilk öğrendiğimiz şey nasara fiili mazi, mazi anlamı yardım etti. Bunu bilmemiz bizim için yeterlidir. Ancak Osmanlıca kitaplarda geçen kayıtları da okuyalım. Nasara fiili mazi, yani geçmiş zaman bildiren bir fiil. Bina-i malum, malum yapı. Yani bu meçhul yapı değil, malum yapı. Yani bugünkü Türkçe grameriyle etken yapı, edilgen değil. Peki malum olmayan meçhul yapı ya da edilgen yapı nasıl olur? O da yardım etti, yardım edildi, yazdı, yazıldı gibi olur ki ileride onları da anlatacak.
Nasara fiili mazi bina-i malum, müfret, müzekker, gaib, müfret. Yani bu tekil bir kişiden bahsediliyor. Müzekker, e, müzekker erkek, eril denilebilir. Arapçada müzekkerlik, müenneslik var. Türkçe'de e, hem müzekker hem de müennes için e, aynı fiiller kullanılır. Herhangi bir değişiklik, değişiklik olmaz. Arapçada ise durum böyle değildir, değişir. Yani Nasara Aliyyün derken Nasarat Fatimetu deriz. Orada müzekkerle müennes arasında bir ayrım bulunur. Demek ki bu müzekkermiş. Müfred, müzekker, gaib. Gaib üçüncü şahıs demektir. Üçüncü şahıs, yani Türkçe ve Arapçayı kıyaslayarak söyleyecek olursak, bir konuşmada öncelikle mütekellim vardır. Ben, birinci şahıs. Sonra sen, ikinci şahıs. Biz buna Arapçada muhatap diyoruz. Mütekellim, muhatap, ikinci şahıs. Sonra üçüncü şahıslar vardır. O. Arapçada ona gaib denir. Dilimizde de ona üçüncü şahıs diyoruz. Demek ki ben, mütekellim, birinci şahıs. Sen, muhatap, ikinci şahıs. O, gaib, üçüncü şahıs. Müfret, müzekker, gaib. Manası yardım etti bir gaib er geçmiş zamanda. Yardım etti diyor. Aslında bu yeterli. Ama bir gaib er diye de eklemiş, iyice anlaşılsın. Çünkü şu anda bize bir kalıp öğretiyor. Hepsinin zihnimize yerleşmesi lazım. Yardım etti bir gaib er geçmiş zamanda diye iyice de pekiştiriyor. Ancak bizim ezberlememizin asgari olarak ezberlememiz gereken şey budur. Nasara fiili mazi, anlamı yardım etti. Devam edelim. Yensuru yazalım. Yensuru. Yensuru fiili muzari. Fiili muzari. Evet. Fiili muzari bu birkaç anlama gelir. Bunlardan birisi yardım ediyor. Şimdiki zaman. Yardım ediyor. Ya da Türkçedeki ifadeyle yardım eder anlamı da buna verilir. Yine yardım edecek anlamı da ifade edebilir. Yansuru dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey tabii ki yardım ediyor olur. Ama yardım eder anlamını da biz yine yansuruyla söyleriz. Bazen de yansuru kelimesi yardım edecek anlamında kullanılır.
Bunu belki ileride söylenmesi gereken, ileride gelecek olan bir şeydir ama biz yine kısaca buna değinelim. Bazıları derler ki işte yardım edecek anlamı ifade etmesi için başında seyensuru sin olması lazım ya da sevfe yensuru olması lazım. Dolayısıyla yensuru kelimesinin kendisinde yardım edecek anlamı yoktur deseler de bu doğru değildir. Ee, yensuru kelimesinde gelecek zaman anlamı vardır. Hatta ayet-i kerimeden şöyle bir misal verebiliriz. Estaizu billah. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddu an sebîlillah. Kafirler Allah'ın yolundan engellemek için mallarını infak ederler. Fe seyunfikûneha. Yine infak edecekler. Sümme tekûnu aleyhim hasreten. Sonra bu onlara bir hasret, bir iç acısı olacak. Sümme yuğlebûn. Sonra mağlup olacaklar. Buradaki tekûnu ve yuğlebûn fiilleri muzari fiildir. Başlarında sin ve sevfe yoktur ama e, yine de gelecek zaman anlamı ifade etmişlerdir. O halde işi özetleyelim. Demek ki yensuru fiili muzari anlamı yardım ediyor, yardım eder, yardım edecek. Muzari fiil şimdiki zaman anlamında fiil diyebiliriz. Fiili muzari. Okuyalım burayı. Fiili muzari, bina-i malum, müfret, müzekker, gaib. Bunları ifade ettik. Bina-i malum, malum yapı, etken yapı, müfret, müzekker, müfret tekil, müzekker, erkek, gaib, üçüncü şahıs. Manası yardım eder bir gaip er. Şimdiki halde ya gelecek zamanda, ya şimdiki zamanda yardım eder, ediyor ya da yardım edecek anlamındadır. Ama kısaca, kısaca Nasara fiili mazi yardım etti, yensuru fiili muzari yardım ediyor diye kısaca ezberlesek o da olur ama bunları da reddetmemek şartıyla. Demek ki ikinci misalimiz de bizim yensuru oldu. Nasara yensuru. Peki hemen üçüncü misalimize geçelim. O da nasara yensuru nasran. Evet. Nasran mastarı gayri mimi. Mastarı gayri mimi. Yani mimsiz mastar. Arapçada iki tane mastar var. Bir mimli mastar, bir de mimsiz mastar. Bu mastarı gayrı mimi. Okuyalım bakalım ne demekmiş. Mastarı gayrı mimi müfret manası yardım etmek. Yardım etmek. Pekala. Mastarı gayri mimi yardım etmek. Yalnız şunu söyleyelim. Başka fiiller de çekeceğiz. Bu mastarı gayri mimiye semaidir derler. Yani bir fiilin mastarının ne olduğunu bilmemiz mümkün değildir. Sadece Araplar ne demişse odur deriz. Sözlüğe bakarız, Arapların ne dediğini sözlükten öğreniriz, öyle biliriz. Öbür türlü mastarı gayri miminin hangi kalıptan geldiğini bilmemiz mümkün değildir. Ancak ezberleyerek bilebiliriz. Böyle şeylere, ancak ezberleyerek bilinen şeylere, bir kuralı olmayan, bir kaidesi olmayan, ezbere dayanan şeylere Arapçada semai denir. Semai. Peki nasara yensuru nasran. İki kalıp daha yazalım ve bunlarla alakalı bir uygulama yapıp yapalım. Nasara yensuru nasran nasirun. Nasirun. Evet. Nasirun, efendim şöyle düzeltelim. Nasirun ismi fail. İsmi fail. Yani yardım eden. Yani failin ismi. Bir işi yapanın ismi. Bu Nasara, Yansuru Nasran, bunları yapan kim? Nasır, yardım eden. Yardım eden. Evet. Hemen bunu da şöyle bir köşeye koyalım. Nasara, yensuru, nasran, nasirun. Yardım eden ismi fail. Bunlarla alakalı başka fiillerden misaller göreceğiz. Bir de mensurunu görerek sonra o misallere geçelim. Ha, Arapça kitaplarda fehuve nasirun diye yazar. Yani emsile kitaplarında fehuve nasirun der. O fehuve e, kalıba dahil değildir. O orada bir cümle olması için getirilmiş bir ilavedir ama kalıba dahil değildir. Kalıp nasirundur. Ve zâke mensurun diyor. Şurayı biraz daha düzeltelim. Heh, şöyle. Mensurun beşinci kalıbımız.
Mensurun. Mensurun. İsmi mef'ul, yani yapılan şeyin ismi. Yapılan şeyin ismi. Yardım, yardım olunan diyor, yardım edilen de diyebiliriz. Yardım edilen. Şöyle bunu da bir kare içine almış olalım. Pekala. Mensurun. Okuyalım şimdi. İsmi mef'ul, müfret müzekker, manası yardım olunmuş bir er. Böyle de denilebilir. Evet, ismi mef'ul. Şimdi tabi fiillerde mütekellim var, muhatap var, gaip var ama isimlerde e, böyle bir şey yok. Yani mütekellim, gaip, muhatap ayrımı yok. İsimler gaip olarak değerlendirilir. İsimler gaip olarak değerlendirilir. Onun için mesela Türkçe'de de böyledir bu. Ben dersem, ben gittim. Sen gittin, o gitti. Ama isim koysam buraya, buraya bir isim koysam sıra, masa, kitap hepsinde gaip sigalarını, üçüncü şahıs sigalarını kullanırım. Peki, biz bizim için önemli olan, asıl bilmemiz gereken şeye bakalım. Şimdi demek ki nasara fiili mazi yardım etti. Yensuru fiili muzari yardım ediyor. Nasran mastarı gayrimimi yardım etmek. Nasirun ismi fail yardım eden, mensurun ismi fail yardım edilen. Bunları ezberliyoruz. Nasara, yensuru, nasran, nasirun, mensurun. Nasara, yensuru, nasran, nasirun, mensurun şeklinde bunları ezberliyoruz. Ve bunları da nasara dediğimiz zaman nasara nedir? Fiili mazi. Anlamı ne? Yardım etti. Yansuru fiili muzari. Anlamı ne? Yardım ediyor, eder, edecek. Peki nasran mastar gayrimimi. Ne demek? Yardım etmek. Nasirun ismi fail. Anlamı ne? Yardım eden. Mensurun ismi mef'ul anlamı ne? Yardım edilen şeklinde bunları ezberliyoruz. Evet. Önümüzdeki derste kontrol yapacağız. Evet, dinleyenler diyebilir ki tabii nasıl olacak? Olur. Olur. Siz çalışın. Hoca gelip kontrol yapacak gibi çalışın. Peki. Şimdi biraz misal görelim. Başka bir fiile tatbik edelim bunu. Ketebe. K T B. Hemen şurayı sileyim. Buradan devam edeyim.
Ketebe. Evet. Ketebe ne demek? Yazdı. Bunu ben söylüyorum. Ketebe yazdı demek. Peki ne oluyor? Fiili mazi oluyor. Fiili mazi. Şöyle efendim yazdı. Hmm, güzel. Peki hemen siz, hemen dersimizi takip edenler acaba bunun muzarisi ne olur diye düşünsünler. Onlara mühlet veriyorum. Sonra ben söyleyeceğim. Evet, söylüyorum. Yektubu. Doğru bildiyseniz kendinize hemen bir artı verin. Bir puan verin kendinize. Evet. Ketebe yektubu. Buna ne diyoruz? Fiili muzari diyoruz. Anlamı ne? Yazıyor. Başka yazar. Başka yazacak. Ha, yazacak mı? Yazacak mı? Bu da var. Bunu da söyleyelim. Derslerimizde hep söylüyoruz. Burada da söyleyelim. İstanbul lehçesinde, Türkçe'de İstanbul lehçesi kullanıldığı için, yani kabul edilen bu olduğu için yazacak diye yazılır ama yazacak diye okunur. Evet. Yazıyor, yazar, yazacak. Yektubu. Peki mastarı ne olur? İşte biraz önce söylediğimiz şeye geliyoruz. Acaba bunun mastarı biraz önce söylediğimiz kurala göre ketben mi olması lazım? Hayır, bu semaidir. Bu semaidir. Hani biraz önce biz zaten kural söylemedik. Ne dedik? Semaidir. Ne yapacağız? Bunu ezberleyeceğiz. Demek ki ketebe yektubunun mastarı neymiş? Kitabeten. Kitabeten. Hmm, kitabeten. Gerçi bunun ketben diye de bir mastarı var ama hele, her zaman böyle olmaz. Ee, mastarı bu, bunu ezbere biliyoruz. Ketebe yektubu kitabeten. Peki hocam biz ezbere bilmeyiz bütün fiilleri, ne yapalım? O zaman yapacağımız şey, elimize bir sözlük alacağız. Ketebiye bakacağız. Orada diyecek ki ketebe yektubu yazacak. Kitabeten diye yazacak. Ketebe yektubu kitabeten. Peki ismi faili ne olur? Katibun diyenler doğru söylediler. Katibun. Bunu kullanırız biz. Ketebe yektubu kitabeten katibun. Katip. Katip Çelebi. Yaygın bildiğimiz bir kelimedir. Peki ismi mef'ulü ne olur? Meşhur bir şey yine. Mektubun. Evet. Mektubun olur. Mektubun da yazılan demek. Bize mektup kelimesi böyle geçmiş. Peki Arapçada mektup demek Arapçaya çevirirken bak Arapça bir kelime. Mektup mu demektir? Yok, onlar bizim mektup dediğimize risale derler. Mektup demezler. Olsun ama biz Arapça mantığıyla kendi dilimize bir kelime kazandırmışız. Ketebe yektubu kitabeten katibun mektubun.
Peki şimdi o zaman ne yapalım? Biz efendim dersimizi takip edenlere bir ödev verelim. Ödev verelim. Sonra onları yazsınlar ve ezberlesinler. Birinci vazifemiz Nasara'yı ezberliyoruz. Herkes Nasara, Yensuru, Nasran, Nasirun, Mensurun. Bunu ezberleyecek. İsimlerini ve anlamlarını bilecek. Ondan sonra bu ketebenin tatbikatını da ona yapacağız. Başka bir fiil verelim biz. Ne diyelim? Biraz şükredelim. Şükürlü olalım. Şekera. Evet, şekera ne demek? Şükretti. Şükretti demek. Şekera fiilinin çekimini bir yere yazıyoruz. Efendim şekeranı yazıyoruz çekimini. Sonra altına da işte fiili mazi yardım etti gibi anlamını ve de ismini yazıyoruz. İnşallah önümüzdeki derste Cenab-ı Hak ömür verirse görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.